Herkese merhaba. Bugün Shonen serilerin atası olan Dragon Ball serisinin izleme listesini anlatacağım. Herkese iyi seyirler. Çoğu kişinin başlamak isteyip de başlayamadığı seri Dragon Ball. İlk olarak 1986 yapım olan Dragon Ball serisini izlemek lazım. 153 bölümden oluşmakta. Çok fazla doldurma bölüm olmadığı, yani tırnak içinde filler bölüm olmadığı için olanları da kaliteli bulduğum için atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Bundan sonra bitti mi? Hayır, bitmedi. Daha filmler var. Açıkçası ben en son çıkan film dışında hiçbirini izlemedim. 2018'de çıkan Broly filminden bahsediyorum. Ama evrenin içine daha iyi girebilmek ve karakterleri daha iyi tanımak için hepsini izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk olarak orijinal Dragon Ball'un tam 4 tane filmi var. Hepsini izledikten sonra 2 tane seri karşımıza çıkıyor. İlk seri Dragon Ball Z. Orijinal hikayenin devamı olan 291 bölümden oluşmakta. Zaman yetersizlikleri yüzünden görüntü ve ses kalitesi o kadar iyi değildir. Orijinal bir deneyim ve o çağın havasını almak isterseniz izlemenizi tavsiye ederim. Diğer seri ya da alternatife geç. Z çıktıktan 20 yıl sonra 2009'da yapılmış olan Dragon Ball Kai serisi. Kai Z'ye göre mangaya daha sadık, olayları uzatmadan, hatta kısaltarak, derleyip toplayıp filler bölüm eklemeden ve üstüne tüm seslendirmelerin yeniden yapıldığı ve HD görüntü kalitesi sunarak tekrar karşımıza geldiği için izlemenizi tavsiye ediyorum. Adamlar sırf daha çok insan Dragon Ball izlesin, göz zevkleri bozulmasın, iyi çizimler görsün diye animeyi baştan yaptı. Bence siz de başlayın. Dragon Ball Kai serisi 3 kısımdan 3 tane sagadan oluşuyor. 2009 yapım Kai animesinde 2 adet saga var. Onu izledikten sonra Dragon Ball 2014 Kai var. Onu izleyeceksiniz. İlk Kai 97 bölüm, 2014 Kai 61 bölümden oluşuyor. Seri toplamda 158 bölümden oluşuyor. Kai ve 2014 Kai'nin toplamı olarak. Yani Z'nin 291 bölümden oluştuğunu hatırlatayım. Neredeyse iki katı. Bu kadar fark ediyor. Peki
Vegeta, what did you say his power level is? Vegeta! What does the scouter say about his power level? It's over 9,000! It's over 8,000! 9,000? 8,000? There's no way that could be right! It can't! Come on, that can't be right! It must be broken or something!
Don't be so sure. I'll have you know I was trained in the art of Kaioken. You're going down, and I doubt I'll even have to use the Kaioken against you.
Huh? Kaioken? Kaioken?
Z ya da Kai'yi izledikten sonra tam 15 tane film var. Hepsi de Z filmi. Dragon Ball Z Movie olarak geçiyor. Yani çizimleri o kadar iyi değil ama siz gene de izleyin. 15 tane film var dedim ama son iki filmi izlemeyin. 13'e kadar izleyin. 14 ve 15 devam serisi olan Dragon Ball Super'den spoiler barındırıyor. İlk 50 bölümden spoiler yersin. Ama spoiler'ı takmıyorsanız hepsini izleyin. Siz bilirsiniz. Peki filmleri izledikten sonra Dragon Ball Super serisine isteyen geçebilir. Çünkü anlatacağım seriler GT serisi yan bir seri. GT izlemeseniz de olur. Direkt Dragon Ball Super'e geçebilirsiniz. Peki. 1996 yapım olan Dragon Ball GT'yi izlemeniz lazım. 64 bölümden oluşmakta. Z'ye kadar ciddi bir hikaye anlatmamakta fakat yani evrenlerin yok olduğu ya da dünyaların yok olduğu bir hikayeden daha çok bu bir karakter hikayesi diyebilirim. Çizimleri Z'den iyi ama Kai kadar iyi değil tabii ki 96 yapım olduğu için. Dragon Ball GT'nin de bir adet filmi var. Goku'nun torununu anlatan bir film. GT direkt Goku'yu anlatıyor. Ama Dragon Ball GT Movie torununu anlatıyor. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. GT izledikten sonra 2015 yapım Dragon Ball Super serisini izliyoruz. Bu da 131 bölüm. 131 bölümden oluşmak. Çizim kalitesi ise gayet iyidir. Yani seveceksiniz. Seriye yeni gelen Saiyajin modları, yıkım tanrıları, melekler gibi yeni kavramlar ile hala gösterecek çok şeyin olduğunu bize gösteriyor Süper serisi. Süper serisini yani Dragon Ball Super animesini bitirdikten sonra 2018 yapım Broly filmini izliyorsun. Benim de izlediğim tek Dragon Ball filmi Broly. Filmin çizim ve görselleri bir anime filmine göre gayet üst seviyededir. Sizi tatmin edecektir. Evet, son seri ve izlemeseniz bir şey kaybetmezsiniz ama bölümleri gerçekten kısa. 8 ile 10 dakika uzunluğunda değişiyor. Super'in çizim şekli ile farklı yeni bir Battle Royale tarzı, aslen kart oyununu tanıtmak için yapılmış Dragon Ball Heroes serisi. Yani dediğim gibi oyunun tanıtımını, reklamını yapmak için yapılmış bir seri. Zaten bölümleri kısa. İzlemezseniz de bir şey olmaz. Ama ben yine de anlatayım. Farklı karakterleri bir araya getirip anlamsız bir şekilde savaştıkları Battle Royale tarzı ile yapılmış bir anime. Bölüm süreleri normal bölümler gibi 20 ya da üzeri değil, 8-10 dakika süreye sahip. Bu yüzden bitirmeniz daha kolay. Ve Henüz çıkmamış bir film. Çıkış tarihini yazarım videonun altına. Dragon Ball Super Super Hero filmi. Ad biraz garip ve uzun ama film çok güzel duruyor. Tabii ki trailerlardan, fragmanlardan gördüğümüz kadarıyla. Film umarım Türkiye'ye gelir. Gelirse çok sevinirim ve direkt giderim. Film eski seride gördüğümüz bir örgüt, bir düşmanı tekrar getirip onun etrafında gelişiyor. İlk seri izleyenler düşman ordusunu, yani düşmanı görünce eminim çok şaşıracaktır. Pekala, bunların hepsini izledikten sonra benden daha Dragon Ball fanı olacaksınız. Çünkü ben bile izlemedim. Dediğim gibi GT ve Hero serileri yan materyal. Filmler desem sadece Broly filmini izledim. O yüzden anlatacaklarım bu kadar. Bu videonun da sonuna geldik. Düşündüğümden daha kısa oldu ama eminim işinizi görmüş. Bildiğim her şeyi anlattım. Yanlış varsa yorumlara yazabilir ya da fikirlerinizi sunabilirsiniz. Kanala abone olmayan da varsa olursa sevinirim. Olmazsa da olmazsanız da siz bilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Sonraki video Attack on Titan oyunları üstüne bir video olabilir ya da başka bir şey yaparım, bilmiyorum. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.